Arkadaşlar, kanalımızın en çok sevilen serisine
Kardeşler arada sırada makara yapıyorum, hakkınızı helal edin.
hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Bus Simulator 21'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere en son otobüsü boyattık. İkinci seferimize hoş geldiniz. Ben ikinci bölüm içinde de böyle güzel bir like performansı sizden bekliyorum.
Ben son 3-4 gündür yoktayım. Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım. Bilgin olsun bak. Poğaça alamadım, ekmek.
Abla gelmiyor mu sen? Gelmiyor mu ya?
Ediyor. Cristiano gel.
İyi gelme be aman. Ananı sikeyim. Dur lan, kapıyı açtık yanlışlıkla, dur. Videolar izleniyor ama lakin abone olunmuyor. Arkadaşlar rica ediyorum abone olun. Allah rızası için.
Tabii efendim.
Değil. Bir abone ol butonu var aşağıda, ücretsiz. Bir basın abone olun ya. İlk yere geldik. Selamın aleyküm. Bir yolcu bilet istiyor. Ne istiyorsun dayı? Emekli bilet. Abi sen nasıl emeklisin? Ben onu anlamadım amına koyayım ya.
Ben sana niye 75 veriyorum abi? Ben
Tamam yazdırdık. Verecek para yok. Sen ne istiyorsun? Öğrenci. Günlük bir tane yazdır. Yazdırdık. 4.60'da para istiyorsun. İyi vallahi. 50 10 sent de verdik. Hadi bakalım yürü.
Al kendini git artık. Yeter. Yeter beni.
Ama böyle bilet isterseniz işimiz var arkadaş. Bir tane yazdır. 8 lira. Aa, bir bilet. Bunlar pahalı olamaz ya. Hadi siktir git. Hadi devam edelim. Bu yolcu çok yüksek sesle müzik dinliyor. Ananı sikerim senin. Senin ananı sikerim. Senin ananı kim lan o? Şşş, şşş. Ananı sikerim senin ha. Amına koydu o. Babasının otobüsü sanki ya. İnecek var. İnşallah o iner. Sağa yanaşıyoruz. Durakta sağ sinyal veriyor. Tabi vereceğiz oğlum. İki kapıyı da açalım. Bitti mi lan? Bu kadar mıydı? Bilet istiyor. Haftalık bilet. Ben bu seferi bitirmeden buradan buraya ayrılmam abla. 2 lira al abla. Hadi git. Öğrenci. Tek yön bilet. Bir tane yazdır. 2, 1, 20. Hadi abla. Kaç rota var amına koyayım ya? Bir dakika abi ya. Oha ta oraya. Bayağı uzun ha. Ha, akşam mı ayarlayacağız? Kapat. Amına koyayım kapat şu. Abi içeride de yolcular var. Ne sikim yiyeceğiz? Gece seferi ne amına koyayım? Ya biz Mercedes'le başladık. Niye MAN'a geçtik? Ben onu anlamadım ya. Bilet mi istiyorsun? Normal bilet. Tek yön bilet. Bir tane yazdır. Oha amına koyayım 7 lira. Ya bu hesaplama mantığı niye var? Ben bunu nasıl kapanıyor lan?
10. Okey hadi bakayım. Okey hadi bakalım. Devam edelim. Devam edelim. Para kazanalım abi. Para kesiyor lan bir de benden. Orospu çocukları.
Abi demeyeyim diyorum da sen bize daşşak mı geçiyorsun?
Nasıl too late ya? Usta geç. Ya ananı sikeyim. Ne eşyası lan? Eşyasını unutuyorum amına koyayım. Bu kadar ne kadar salak bir milletmiş la bunlar.
Bu kadar salak olmak, yani bu kadar yani salaklık bir yere kadar salak olursun.
Tamam. Bizde bu iş ya. Kaptık bu iş. Ya babamız da otobüsçüymüş. Bu da bana basıyor. Götüne sokarım kornayı ya. Ananı sikeyim dur. Dur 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 dur. İniş yok, iniş yok. Too late ne oluyor lan? Ananı sikeyim yolcu kalmadı. Var mı lan? Dur var mı yolcu? Yolcu kalmadı amına koyayım. Hop hop hop. Ne diyorsun usta? Aksaray Aksaray.
Aksaray, Aksaray. Aksaray yolcusu kalmasın.
Gelen yok. Ananı sikeyim dönemedim. Dur lan kapıyı açtım yanlışlıkla.
Aç lan kapıyı.
Gel abi gel abi. Ne istiyorsun dayı yine ya? Ay aman sen emeklisin bak. Senden olur. Ama sende bir AK Partili tipi var sanki. Tamam yazdırdım. Bir de para istiyor. <laughs> Amına koyayım, tam AK Partilisin ha. Ya abicim abicim abicim. Kardeşim yol benim hakkım ya. Ananı sikeyim. Durağı kaçırdık. Çekilin oğlum çekilin. Tamam. Oğlum düdüğe bastın amına koyayım ya. Bu ne lan, bunlar ne yapıyor? Oğlum bunlar baga maga giriyor. Kaçırabilirim ben de. Normal şey değilim anasını satayım. Şoförüm ben abi. Dur lan dur, geri gitme. Heh. Oğlum hadi git ya, git artık.
Al kendini git artık.
Heh, adam kendi başına gidiyor be. Helal be. Tamam. Basma basma. İleride gideriz ya. Beraber turlarız. Şehir turlarız. Beğenmiyor musunuz beni ya?
Ben son 3-4 gündür yoktayım. Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım. Bilgin olsun.
Senin ananı sikeyim. Normal bilet. Tek yön bilet. İki tane. Ne demek ne demek canım, ne demek ne demek, her zaman bekleriz. Otobüs çok kalabalık oldu, bir bakayım otobüsün içine. Evet arkadaşlar. Dayı sen niye ayaktasın ya?
Sen ne bekliyorsun oğlum?
Otobüs bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Evet. Bileti bakayım. Evet bilete bakalım. Senin ablacım bilet istiyorum. Göster. Tamam güzel. Bakalım. Güzel. Biz yine de bakalım. Kontroller evet. Güzel. Sen. Siz hey hey. Şşş. Sen. Dur lan ben niye oturdum buraya? <laughs> Dur amına koyayım. Bilet bilet. Ya, siktir git amına koyayım. Dayı sen. Sen.
Ha, bilet yok. Dayı sen ne hayırdır ya sen? Tamam. Ben ceza yiyorum bak ondan sonra sen. Ben koltuğa niye oturdum amına koyayım? Sen? Güzel. Güzel güzel. Bilet olacak abi. Yoksa belediye anamızı sikiyor. Tamam. Tamam sen. Güzel. Sen. Abi rutin kontrol. Her şey olabilir. Bak iki tane. Tamam sen kontrol etmişiz zaten. Sen lan. Uyuma lan. Uyanma oğlum. Biletini göster. Amına Allah'tan biletim var amına koyayım. Sen? Tamam. Saçın niye öyle lan? Neyse tamam. Hadi bak. Anasını sikim dünya kadar ceza yedik. Böyle giren çıkan belediye sikimde değil.
Yıkın arkadaşlar.
Bir kişi burada bekliyor. Ananı sikim. Lan arabaya vurduk lan. Bir dakika. İnin abi. İn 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 in.
Sen ne bekliyorsun oğlum?
Şşş. Biletini göster lan. Şşş, bilet göster. Senin ananızı sikeyim. İnin lan. Oh. Ya niye vurdum? Haritayı tekrarlattırıyor amına koyayım ya. Arkadan binenler ananızı sikeyim sizin. Bizim belediye otobüslerini alçaltma diye bir şey yoktu amına. Bizimkiler direkt amına koyayım. Lan bu diyor bin amına koyayım. Otobüsçü zor ya. Vallahi zor. Zor usta ya. Çekilmiyor. Usta sen niye bindin, niye basıyorsun amına koyayım ya? Oha. Çok iyi şoförüz abi. İnanamıyorum, akıyoruz ya. Bak gene buraya geldik. Buraya nasıl geldik ya? Hop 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 hemşerim.
Ediyor. Cristiano gel. Evet.
Bir tane yazdı kardeşim. Oha. Oo, durağa kaçıracağız. Durağa kaçıracağız. Ananı sikeyim. Çok kötü girdik durağa ya. Böyle durağa mı giriş yapılır ama. Bir kişi bindi amına koyayım ya. Ananı sikeyim senin ya. Bu ne lan led tabela? Aa istediğim şeyi. Dur istediğim şeyi yazabiliyor mu? Geçme beni. Geçme beni. Yırtarım donunu.
Tabii efendim.
<laughs> Harbi oldu lan. Open door mu? Tamam kapattık lan. Sakin ol lan. Korkmayın lan. Arada unutabilir. Anneni sikeyim. Aa benim otobüs. Benim otobüs.
Kuş kaptı baby.
Gidişe bak. Kim sürüyor oğlum bunu? Geçme beni yırtarım donun otobüsüne hoş geldiniz. Bak evet son durağımıza geldik. Şöyle duralım. Kapıları açalım. Oo, müthiş. Bakalım arkadaşlar, videoyu burada izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Dikkat edin. Bay bay.